üç, iki, bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Yepyeni bir Euro Truck Simulator iki videosuyla sizlerle beraberiz. Şu anda Twitch'te canlı yayındayız. Sizler de canlı yayınları kaçırmamak için Twitch kanalımıza aşağıdaki linkten ve sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Onun haricinde YouTube kanalımıza da henüz abone değilseniz abone olup like atmayı unutmazsanız çok çok seviniriz. Bugün ekip ile birlikte ve beraberinde chatten izleyici olan kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla birlikte Dortmund'dan Lille'ye doğru Simülasyon bir sunucusunda kalabalık bir yolda seyir halinde olacağız. Hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Chatimiz hi YouTube diyerekten sizlere selam veriyor. Ekranda da görmüş olacağınız üzere. Lafı daha fazla uzatmayalım, yollara düşelim. Jimmy Bear'den başlayaraktan, yollardayken zaten sohbet muhabbet, chatle konuşaraktan sizler de keyif alacağınızı düşünüyorum. Şöyle size aracı göstereyim bu arada. Eski kasa bir R dört yüz kırkımız var. Karınca vitesli on iki artı iki. Çok tatlı da sesi var. Yükümüzün bilgilerini de şöyle göstereyim. on dokuz ton Lille'ye gidiyoruz. Silika taşıyoruz. Bilginiz olsun. Biz canlı yayınımıza devam ediyoruz. Siz de aynı şekilde dediğim gibi canlı yayınlardan haberdar olmak için Twitch'e gelip takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biz burada çok çok eğleniyoruz. Bu YouTube videosu şeklinde geleceği için bu esnada şarkı açamıyoruz ama normalde şarkılı, türkülü, bayağı eğlenceli gırgır şamata yolculuk yapıyoruz. Sizleri de bekleriz. En önde Skoda'lı Dark olurdu diyor. Ah be. Eskiden olsa ipe dizerdi. Hayırlısı olsun. Aynı şekilde sohbete devam gençler. YouTube olması bir fark yaratmıyor. Aynı şey. Devam ediyoruz. Allah.
Eyvallah eyvallah.
Eyvallah eyvallah. Şimdi ben az önce bir e, Instagram storiesi çektim. Yayın esnasındayken. Direksiyon storiesi. Bunu canlı yayını izleyenler anında görecek şimdi birazdan. Ama izlemeyenler görür mü görmez mi bilmiyorum. Belki siz baktığınızda da duruyor olabilir. Bu video ne zaman paylaşılacak ondan da emin değilim ama yine de siz bir şansınızı deneyin. Belki görürsünüz, hoşunuza gidebilir yani. Pilot Dark iş başında diyor. Konvoydan önce bitişte beklerdi Dark Bey. Ah be. Ben bekliyorum hazırda demiş Nurlan Instagram'da. Bu arabanın kendine has bir egzoz sesi var. Ben çok seviyorum. dört yüz kırk Euro beş motor diye midir nedir? Böyle egzoz moduna ihtiyaç duymadan şey gidiyor yani, güzel gidiyor.
Soldan gidecekmişiz. Eyvallah dayı. Ben de soldan diyor ama.
O zaman soldan gidelim.
Şey, Allah Allah. Ben de düz diyor.
Beni şu şeyin içinden geçirtip de götürüyor. Aynı yere çıkıyor ya. Sıkıntı yok, gel. Yeni yer görmüş oluruz. Adamlar buraya kocaman firma yapmış. İçinden geçiliyor. Bir geçelim görelim. Tamam, hız sabitledim, gidelim. Ama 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 öyle olur mu ama? Bas azıcıkım bas. <laughs> Nurlan lütfen, o benim repliğim. Abi senin lisede dersler nasıldı? Güzeldi. Neyi sorduğuna bağlı.
Ben sağa mı giriyoruz?
Yok, düz.
Sağdan sola.
Düz mü?
Sağdan sola aynen.
Ha. Siz geldiniz mi?
Eyvallah, selam verelim. Selam veriyorlar. Siz bir tık hızlı aktınız ya. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Geliyoruz ığıl ığıl. Çalmayın Onur abinin sözünü.
Kasıyor lan burası.
Evet, kasıyor bir tık. Biraz şey başladı.
Zaten pingim var Allah'ım.
Aman diyeyim ha. Sen önden filan, sen önden git, önden gitsin.
Allah. Ha, patlarsam <laughs> haberiniz olur hiç olmaz.
Ben bende de var ufak tefek. Benim de çok arkamdan gelmeyin.
Eyvah, o trafikli yola mı geldik biz?
Evet.
Hocam şu sesi nasıl kapatıyoruz ya?
Kanka ben üstten kapatıyorum ya da şeye chat'e slash channel sıfır yaz, öyle kapat.
Yanlışlıkla dosyayı söktüm dur.
Dayı nereye geliyorsun? Özgül, Özgül sana yakışmıyor Özgül. Ha, emniyetten gideceksin.
Ya.
E git hadi.
Sizden mi lan o?
Yok değil. Gitsin. Dönemiyor mu ne yapıyor anlamadım ben. Lan adam beni tuttu oğlum, dur gidemiyorum.
Nasıl tuttu ya?
Birader ne yapıyorsun Özgül?
Al lan size korna al. Ney lan bu?
Ömer biraz gergin gibisin ya. <laughs> Of.
Lan bir de ben sol şerit devam eder diye sola durdum. Meğersem millet sağdan akıyor gidiyor. Niye böyle?
Yok sağdan. Sol akar mı hiç? Ne kornaymış be. Aha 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 tezgah tezgah.
Ya lavuğa bak ya. Onun kaydı var mı?
Tezgah. Var.
Banlatmayan ana.
Ha. Tezgah. Halil G G. Oh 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 oh. Hepsinin tek tek kaydı var.
Eyvah be.
Ne oldu?
Kaldık biz burada.
Niye?
Şu an tıkandı, geçecek yer yok.
E ben geçtim.
Geç bana geç.
Sen öndesin.
Ha. Iğıl ığıl gidiyorum işte.
Biz değiliz. Ya salak adam çift torsen var. Girme artık şu araya.
Ha çift dorseyle sollama mı yapıyor?
Çık lan. Allah ezdim geçtim.
Calais yolu G G diyor. Dınk.
Ben şimdi buradan nereye gireceğim? Şunun önüne,
Patladık.
şunun önüne gireceğim. Eyvallah.
Oğlum bak bir ben öne vuruyorum. Arkadaki bana vuruyor. Oğlum bu araba niye durmuyor ya bugün? Arkadaki de bana patlatıyor. Kimse duramıyor. Tamam sıkıntı yok. Yol düzgün ya. Adam dardan döndü bak takıldı kaldı orada. Vay arkadaş oradan da takılmazsın be. sekiz çarpı dört tankerler geçiyor. Gözünüzü kapatın. Akıl sağlığınızı yitirebilirsiniz. Hiç durmayalım bu arada gençler. Allah Allah. Peki bir şey diyeceğim. Onun okuma işini nasıl hallediyorsun ki hocam? O daha şaşırtıcı geldi mesela.
Dur. Neymiş nasılmış ben orayı dinleyemedim.
İngilizceyi sadece konuşup okuyabiliyor. Banlandı o.
İstop mu etti? Niye la? Ayağım debriyajda ha. Retardları çok çektik diye herhalde.
Buradan sağda mı?
Nereden? Düz düz.
O
Sağdan gidersek trafikten kaçmış oluyoruz. Instagram hikaye ne oldu? Mikrofon kapatıp şarkı seçmeye çalışıyorum.
Of.
Ne oluyor?
Oy oy oy.
Patladınız mı arkada?
Zincirleme kaza oldu. Lavuk hala da kaçıyor kaçıyor aradan. Yakalayın lan onu. Oo, oo.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Adamın altından girdi çıktı.
Bu otomobil mi?
Kaçıyor. Aha.
Oha.
Attı adamı kenara. Yeşil size doğru gelir birazdan.
Geçti geçti.
Yeşil yeşil.
Çoktan geçti.
Ne ara çoktan geçti. Daha ben görmüyorum ki sizi.
Adam tapagaz geçti gitti oğlum. Ne bileyim ben. Aradan sığıştı gitti.
Lan daha söyleyeli bir saniye oldu.
E öyle.
Hayır şey yaptı bir geldi çarptı bunlara. Üç tane ka- tıra çarptı. Adamın biri sağdan sola savruldu, biri sola savruldu. Sonra baktım bir de önünü kapattı ya adamın. Bir baktım altından geçti adamı kenara attırdı gitti.
Durmuyor bu araba ya.
Ya oğlum siz beni nereden buluyorsunuz ya?
Neden? <laughs> Ne oldu la?
Bak aa aa ya lavuğa bak tuttu beni burada bırak. Allah Allah.
Sen arkada kimlere kimlere kuruluyorsun Allah için ya.
Lan lavuğun biri var. Sabahtan beri dört beştir görüyorum. Böyle gidiyor karşıdan çimlerden falan milleti sollamaya çalışıyor. Hala da banlanmadı. Bir de geldi en son benim önüme kırdı. Ona laf ettikten sonra şu diğer lavuk geldi. Bayağı sıkıştırdı beni. Durdu falan. Trafik kilitledi bildiğin. Admin yok ya. Admin yok. Ben de çıkayım bari sollama gideyim dağdan. Şey.
Baksana adam önümüze kırdı, patlattı bizi ya. Kardeş sen de gidiyorsun mu kalıyorsun mu bir karar ver be.
O önünden giden mavi yok mu mavi?
Aha o lavuk ya.
Ay, üç yüz altmış yedi miydi neydi?
Evet evet. üç yüz altmış dokuz trollüyor, bir şey yapıyor, onunla bir iş var.
E, Eren Bas diye bir tane gerizekalı var.
<laughs> Sen kardeş biz paylaşacağız diyor, sen milletin sövüp sövüp duruyorsun bak.
Ya o sövme değil kardeşim ya.
Özer, Özer içimize tükürdün Özer. Git çocuk git.
Ya bu kadar çok tren geçer mi şuradan ya? Dakika başı tren geçiyor herhalde.
Oğlum adam tersten geliyor. Siz, siz kaldınız mı şeyde, trende?
Ben geliyorum.
Önümdeki lavuk yürüse geçerdik bu arada. Bekledi. Daha tren yokken beklemeye başladı ya. İlla şey etmiş herhalde. Buraya tren görmeye girmiş herhalde. Garip. Allah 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 Allah.
Vay lavuk çorbası ya. Küllük ya. Lan oğlum. Bir de benden sonra bir iki kişiye daha çarptı. Ha. Tablo onu iyi yakaladım.
Lan önündesin galiba. Lan oğlum adam üstüme devrildi.
Benim önümde biri var.
Ben var.
Tamam devriliyor işte.
Yapacağınız işi ya.
Bela ya. Ulan koca yolu bak. Bir de bir şey diyeyim mi?
Hayır ben olmasam devrilecek biliyor musun? Böyle yatacak oraya sürtünecek.
Ya onu
Geldi bana çök.
onu boş ver. Ben story çekiyordum. Adam story de geldi kafa attı ya. Şaka mısın ya?
<laughs> Tamam ona, ona at işte güzel olur.
<laughs> Ya şaka mısın? Harbiden bak. Bir tane çektim ya. Bir story çektim. O story'de de gitti lavuk kafa attı. Eyvallah eyvallah.
Tamam, şeyler oluyor.
Neyse klibini aldıysanız onun banlattık onları. Hayvan gibi şey yapıyorlar ya diyor. Dayı. Üf.
Davarsız bir yol yok ki.
Çok iyi durdum ama sana bir şey diyeyim mi? Sana arkadan bir patlatıyordum. Yok olurdum muhtemelen. Yerin içine girerdin yani.
Hasbinallah.
Yine mi kaza? Geçti gitti yanımdan.
Adminlik çekilir iş değil diyor. Olur mu ya? Bir şey diyeyim mi? Şuraya oyuna gireriz, alırız çakarlıyı. Sabah akşam dağıt tut dağıt tut. Ben çok severim öyle gezmeyi. Emeklilik olmaz hayır diyor. Ne emekliliği? Admin olalım diyorum ben.
Selamun aleyküm.
Oo.
Nereye geliyorsun nereye?
O ne yapıyor lan?
Bunların hepsini tek tek banlatacağım. Dur. Bak YouTube videosunu atacağım ya. YouTube videosunu atınca saniye saniye raporlamaya yazacağım. Hepsini atacağım.
Ya Pink'ten şeyden donmasından da bıktım ya.
Ömer sen de gidiyorsun ha. Şş. Yanımdan geçtin farkındasın değil mi?
Ha.
Ay.
İçim daraldı ya kaç saatten beri dur yolu bulmuşumdur. Zaten motor arızası veriyor, donuyor. İçim daraldı burada fenalık geçireceğim.
Fiksa. Fiksat fiksat.
Fix attım zaten az önce. Ondan sonra ne oldu kaza? Kaç dakikaydı onun süresi?
üç yüz küsur saniye.
Ne kadar yapıyor?
beş on dakika mı ne ya? beş altı dakika falan.
beş civarı herhalde.
Hı hı. üç yüz küsur çünkü. Tam üç yüz de değil. Eyvah dayı. Ulan ilk defa birini solluyordum. Onda da dönüş geldi.
Oy. Lan yan veriyor. Diyeceğim sen de yağmur kapalı mı?
Yan veriyorsa sıkıntı yok. Kapalı.
Ben de yağmur yağıyor.
Bende günlük güneşlik.
Ben de yağmur yağıyor. Ekstra bir yanlıyor.
Tamam yanlar. Kapat. Yağmur yağma olasılığını kıstım sadece. Çünkü şey yağmurla birlikte bende ayarlar full. yüzde iki yüz şu an. Ee, çok kasacak. Adam et, şey yapmaz yani yaşatmaz. Soldan da bu arada sen ileri gidiyorsun ama.
Ben de yük yok ki ben şeye gidiyorum.
Ya park et.
Tamirhaneye gidiyorum.
Ha. İyi git.
Ben zaten sadece Lille'nin girişini işaretlemişim hani buraya kadar. Baktım tamirhane duruyor önümde.
Dayıcım hayırlı işler. Ben senden geniş alsam şöyle bir tık. Seninle birlikte dönsek burayı. Sen adamsın ya. Bir de bana bir müsaade etsen ben sağdan kaçacağım da. Sana zahmet. Eyvallah, eyvallah cansın. Evet gençler, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir başka yayında yahut videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Twitch kanalımızı takip etmeyi, YouTube'a da henüz abone değilseniz abone olup eğer yayını beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.